Kriptrade YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Dr. Bahadır İldokuz. Bu kanalda kripto dünyası ile ilgili bilgi ve gelişmeleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada yer alan görüş ve öneriler benim kişisel görüşlerim olup yatırım tavsiyesi taşımamaktadır. Kriptrade.com adresine üye olup günlük ve haftalık bültenlerimize erişim sağlayabilirsiniz. <clears throat> Pardon. Şimdi arkadaşlar, önemli bir haftayı geride bıraktık. Malumunuz ABD tarafında birinci çeyrek büyüme verileri geldi. Eksi 1,5'luk bir daralma beklentisi vardı. 1,6 daralma geldi veri olarak. FED tarafında tabii birinci çeyrekte malumunuz Kasım ayından sonra sıkı para politikasına geri dönüşle ilgili bir sinyal vermişti. Mart ayında ilk faiz artışını yaptı. Lakin birinci çeyrek verisinin eksi 1,5 gelmiş olması tabii bu tarafta ikinci çeyrek verisinin de negatif gelme ihtimalini ister istemez arttırıyor ki faiz artışlarını yaptığı bir dönemden bahsediyoruz. Hal böyle olunca FED tarafında tabii büyümeyle ilgili sıkıntı biraz daha gün yüzüne çıktı. Malumunuz yumuşak inişle ilgili zor olacağını lakin bunu başarabileceklerini bekliyorlardı. Şimdi bu aşamada tabii Fed'in iki çeyreklik daralma, hal böyle olunca da üçüncü, dördüncü çeyrekte böyle biraz daha o ilk iki çeyrekteki daralmayı kompanse edecek şekilde ya bir büyüme ya da işte son çeyrekte daha yüklü bir üçüncü çeyrekte belki bunu yapamayabilirler. Lakin dördüncü çeyrekte daha pozitif bir seyre dönmesi lazım. Bu aşamada tabii ister istemez para politikasındaki sıkılık devam ettiği sürece bu tarafta biraz daha büyüme tarafı baskılanacaktır. Hal böyle olunca da Fed'in para politikasındaki değişikliğin biz birkaç ay demiştik. Hep söylediğimiz senaryo. Yani Temmuz'un şimdi son haftası itibariyle Fed'in toplantısı var. Bu süre içine kadar, yani bu süreye kadar her ne kadar kripto varlıklarda, hisse senedi piyasasında çok böyle olumlu bir seyir beklemesek de olsa olsa bir relief rally, rahatlama yükselişi bekliyor olsak da bunun biraz daha ötelenme potansiyeli olabilir. Tabii ki dediğim gibi Temmuz'daki faiz kararına bağlı olarak. Lakin sonrasında eğer FED dediğim gibi istihdam tarafını tercih eder, enflasyonla ilgili mücadelesinin talep yönlü enflasyona uygulayacağı politikaların sınırlı etkisini göz önünde bulundurursa o zaman para politikasından vazgeçmesi veya ara vermesi, o zaman da dediğim gibi biraz daha riskli varlıklarda yükselişlerin olması mümkün. Aksi halde bu enflasyonla biz büyümeden feragat etmeye razıyız. Yeter ki hani enflasyonu kontrol altına alalım. Her ne kadar dediğim gibi arz yönlü enflasyonla ilgili uygulayacağı politikalar para politikası olmasa da bu tarafta biraz daha ısrar edebilirler. O zaman da tabii biz bütün riskli varlıklarda biraz daha satış baskısını görme potansiyelimiz yüksek. Ama ben dediğim gibi baz senaryomda bunun olmayacağını düşünüyorum. Çünkü önümüzde seçim var.
para arzını her ne kadar arttırmak, yani azaltmaya yönelik sıkı para politikası uyguluyor olsalar da, faizleri artırıyor olsalar da, bilançoyu daraltıyor olsalar da bunun bir yerde artık büyüme üzerindeki negatif etkisini göz önünde bulundurarak terse döneceğini tahmin ediyorum. Ama bunu tabii dediğim gibi müneccim değiliz. Zaman bize gösterecek. Şimdi hızlıca da arkadaşlar rapora dönelim. Yani rapor tarafında bu hafta açıklanan dediğim gibi büyüme verisi eksi 1.6 negatif geldi. Lakin kişisel tüketim harcamalarında arkadaşlar <clears throat> pardon, çok olumsuz bir seyir görmüyoruz. Yani bu tarafta hala Fed'in dikkat ettiği veya işsizlik başvurularında çok böyle dikkat çekici, belirgin politika değişikliğine sebep olacak bir değişim söz konusu değil. Hal böyle olunca da sıkı para politikasının devamı söz konusu. <clears throat> Pardon. Şimdi genel verilere baktığımızda dolar endeksinde bir artış var. Lakin ABD 10 yıllıklardaki düşüş dikkat çekici. Yani bu tarafta tahvil getirilerinde arkadaşlar bir yataylaşma zaten vardı. Lakin faizlerin, yani getirilerin düşüyor olması bu tarafta Fed'in artık hani faiz artışları noktasında sıkı para politikasını daha böyle azalan oranda uygulayacağını yönelik bir fiyatlama söz konusu. Kriptoları zaten hani hemen hemen hepsinde ciddi düşüşler var. Arada böyle %2'lik falan %5'lik görece daha az düşmüş olan coinler var. Fakat hepsinde dediğim gibi ciddi düşüşler söz konusu. Ortalamalar, bütün ortalama seviyelerinin altındayız. 19.100 civarındayız şu an. 19.000-19.100 arası gidip geliyoruz. Bu hafta şu önemli arkadaşlar. Tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verisi çok önemli. Buna dikkat etmekte fayda var. Eğer bu tarafta ciddi bir artış olursa artık orada FED, yani ekonominin istihdam yaratamadığına dair ilk sinyalini almış olur. Bu da önemli. Eğer bu olursa, bu söz konusu olursa da dediğim gibi o zaman biraz daha tekrardan bir para politikasını gözden geçirme sürecine girebilirler. Şimdi bu hafta tabii Avrupa Birliği tarafında arkadaşlar regülasyonlarla ilgili bir adım atıldı. Bu önemliydi. Yani stable coinlerin işte offshore merkezlerde kurulmasından çok <clears throat> pardon, gelip Avrupa Birliği sınırları içerisinde ve hani regülasyona tabi bir şekilde oluşmasını istiyorlar. Bu da gayet normal. Ben piyasadaki diğer yorumculardan farklı olarak bunun olumlu olduğunu düşünüyorum. Regülasyonun olmadığı yerde, kurallar silsilesinin olmadığı yerde arkadaşlar her şey olabilir ki bunu Luna tarafında ve UST tarafında gördük. Şu an halen bilmiyoruz. Belki de bazı borsalarda hani iflas etmiş ama bunu bildirmeyen borsalar olabilir. Malumunuz Three Arrows Capital'da geçen hafta iflasını açıkladı. Celsius'la ilgili bilançosunda kayıp bir 2 milyar dolar var. Yani bu tip problemlerin en azından önüne geçilmiş olur. Bu da yatırımcı güvenini bu piyasaya arttırır ve ister istemez de bu da talepte bir artış yaratır. Piyasa açısından önemli olur. Yani bunun tabii küresel bazda uygulanıyor olması da önemli. Şimdi market cap'lerde arkadaşlar ciddi bir düşüş var. Neredeyse %50'lik geçen seneye göre bir düşüş var ama biz bunu zaten hep söyledik. Yani Fed'in masada oturduğu sürece bu işin böyle olacağı çok bariz belliydi. Bir hafta öncesine göre de yaklaşık 100 milyar dolarlık bir düşüş var. Kurumsal yatırımcı tarafında arkadaşlar Bitcoin tarafında ciddi bir çıkış var. Yani bunu zaten bekliyorduk ama hani bu kadar olur mu onu açıkçası ben de beklemiyordum. Ama bu artık fırtına öncesi sessizliğin bence öncü göstergesi diyebiliriz. Yani 453 milyon dolarlık bir çıkış Bitcoin tarafında önemli. Şu riskten de bahsetmekte fayda var arkadaşlar. Yani bu madenci maliyetleri biliyorsunuz 12K en iyi son teknoloji madencilik cihazının maliyeti bir Bitcoin çıkarmak için. Eski teknolojiler 20-21 diyenler var ama hani biz bunu 12-20 diyelim veya 12-19 diyelim. Şimdi 19'un altındaki her seviye artık bunun ortalamasında işte 21 derseniz ortalaması 15-16 diyebiliriz. Bu seviyeler artık madencilerin de 19'un altındaki seviyeler madenciler tarafında da bir satış baskısı ihtimalini arttırıyor. Ona dikkat etmekte fayda var. Arz tarafıyla fiyatı yönlendiriyorlar. Bunu hep söylüyorduk. Bugün itibariyle 2620 adetlik bir arzda artış var. Dün azaltmışlardı 2300 adetlik. Talep zaten yerlerde, yani ona çok yorum yapmanın bir anlamı yok. Future'larda azalış var arkadaşlar. Bir önceki haftaya göre aşağı yukarı 300 milyon dolarlık ve bu tarafta da azalma var. Yani biz 21.44'teydik. Şimdi 17.45 seviyesine geldik. Opsiyonlar keza öyle. Yani 6.5-4.5 bandındayken şimdi 4.5 milyar dolar bandına geldik. Ve şu önemli arkadaşlar, şuna dikkat çekmekte fayda var. Yani opsiyonların dağılımı, beklentinin nerede oluştuğunu gördüğünüzde bahsettiğimiz bu madencilik maliyetleri seviyesinde gördüğünüz gibi 10 ile 19 arasında arkadaşlar. Yani bu dikkat edilmesi gereken ve şu an hani yukarı doğru hareketler bekleyenler varsa kusura bakmasınlar, 21.5'u geçemiyorsa biz düşer diye haftalardır söylüyoruz. Benzer durum burada da var. Ya buralara düşmez demeyin. Bu sarıların oluyor olması, alış yönlü opsiyonların yazılıyor olması dahi bu seviyelerin beklendiği anlamına gelir ki bu iyi bir haber değil. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Durum bu arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.